İnternette en çok neler yapıyorsunuz?
İnternete takılmıyorum. Sayfam var ama ben kullanmıyorum.
Sayfan dediğin ne sayfası?
Resmi, resmi. Asker arkadaşlarımdan devamlı dürtü alıyorum.
Dürtmek hoşuna gidiyor mu?
Hiç gitmiyor abi.
Neden?
Ya beni de dürterseler?
Dürtsek ne olur ha?
Hadi. Hadi lan.
Twitter'da anlık yazıları takip ediyorum. Facebook'ta makara, şakara, şukara yani. Dürtmeyin lan beni. <laughs>
dört aydır çok büyük sıkıntıdayım. Çok, e, M S N adresim çalınmış. Bunun bir an önce açılmasını istiyorum. Kim de yaptıysa al, a, araba çarpsın, başına kayalar yağsın. Ne diyeyim artık. Trilyonlar, mil, mil, milyar, mil, milyar dolarlar kaybetmiş gibi üzülüyorum. dört ay önce bir girdim, girdiğimiz Windows parola yanlış. Ha, ben durumu sonradan çözdüm. Birisi şifremi, adresimi biliyor ama şifremi yanlış girmiş. Şifrem de o yüzden kilitlenmiş. Bunun açılmasını istiyorum. Microsoft sahibinden, Messenger'ın sahibinden, Hotmail, Hotmail'den. Kim uğraşıyorsa bunlarla iyi bir hacker istiyorum. Hacker, bu işi bilen, bu işi çözen. New York, New York'ta, Amerika'da ve İstanbul'da dairelerim, evim varmış gibi büyük bir servetimi, milyar dolarlarımı kaybetmiş gibi çok üzüntüdeyim. Kendi adıma da üzülüyorum buna, şahsım adına da. Türkiye adına, Türkiye adına da, İstanbul adına da. Niye çaldın M S N'imi kardeşim? Amacın ne senin?
Çalmadım çocuklar.
İnsanları yani niçin bu, bu, bu duruma sokuyorsun?
Vallahi çalmadım.
Ne yapmaya çalıştın sen?
Araba çarpsın sana ya.
Araba çarpsın sana. Aja, ajan mısın? Lavris mısın? Lavres misin? Amacın ne senin?
Lavris ne demek?
Ha, bilgi sızdıran. Onun bunun şeyine giren, onun bunun şeyini kurcalayan. Resmen ajanlık yapmış herif burada ya.
İnternete takılıyor musun?
Evet, takılıyorum.
Haberlere bakıyorum güncel. Yani dünyadan haberimiz olsun.
Dünyadan haberi olan bir adama benzemiyor.
Dışarıdan öyle belli etmiyorum fazla.
İnternette genellikle yazarları falan araştırıyorum. Onlar gibi olmak için sürekli okuyorum. Face'te kızlarla konuşuyoruz. Ya Türk erkeğin vazgeçilmezi bu.
Acun nokta com'u takip ediyorum.
Evet, Acun nokta com takipçisi bulduk şu anda.
Genellikle Yeteneksizsiniz programına olan videoları izlerim ben.
Günün sorusunu takip ediyor musun?
Yok, takip etmiyorum.
Terbiyesizlik yapıyorsun.
Evet, onu da takip ederim ama artık.
İnternete girdiğin zaman en çok nereleri ziyaret ediyorsun?
MyNet olsun, Acun nokta com olsun.
Vay, Acun nokta com. Günün sorusunu takip ediyor musun?
Hayır.
Yasak listelere giriyor musun hiç?
Hayır.
Hiç girmiyor.
Ya şimdi herkesin içinde oluyor.
Abi hiç yasak listelere girdin mi sen?
Yok.
Göz ucuyla baktığın oldu mu?
Baktık canım.
O resimleri gördüğün zaman ne diyorsun abi?
Ah ulan ah diyor.
Ah ulan ah.